Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sayının biraz artmasını bekliyorum. Hazır mısınız? Şöyle Weekly'den başlayalım mı? Yaklaşık olarak üç, iki, dört, altı, on sekiz, yirmi, yani ona yetecek kadar Patos kullanımımız var. Stok olarak. Kanadımız, Minerva'mız, Pattomuz. Burada iki tane kalan S C'miz mevcut. Şöyle Magic Bag'de de dört tane Tatto. Bununla beş. Yeni gelen Skull'lardan yüzde yirmi iki, iki bin iki yüz ve üç yüz seksen defans. S B S C'ler, Patoslar. Burada kanatlarımız var.
Yavaş yavaş geliyoruz. Şurada bir on sekiz S T R beş E P küpemiz var. Bu da nadir itemlerden bir tanesi. Ama tabii diğerlerinin yanında hiçbir şey. Şunlar zaten bildiğiniz on Raptor, on Black, Akara Skin, Iron Belt, Drakimiz, on iki bir Non, on Stone. Evet. Şu ayrı bir set. dokuz Shell kapalık, on X Dragon, Rabbit sekiz taze bastığımız Holy Pets'imiz, artı on X Dragon botumuz, artı dokuz X Dragon kolluğumuz bu serverda iki tane var sadece. Biri bizde. dokuz Krowaz kolluk, dokuz Chaos Bell, sekiz Krowaz kolluk, sekiz Holy Pet, Pauldron, Gauntlet, tekrar Pauldron, sekiz sekiz Krowaz kafalık, artı on Trial kolluk, on Çitin Pauldron, sekiz Holy parçalar, Rabbit dokuz, Krowaz kafalık, Ararat üç, on iki Sweet Kiss bağlı, sekiz Krowaz Pauldron, sekiz Krowaz Priest Pauldron, sekiz Krowaz Pet, sekiz Krowaz kolluk. Burada onların dokuzları da var. Hatta bir düzenleyelim lan burayı. Çok dağınık. Şimdi şöyle yapalım. Burayı bir düzen alalım. Sırasıyla dizelim mesela. Priest dokuz kafalığımız arkadaşta şu an. Onun çara taktık. Böyle. dokuz Krowaz kafa kol var. Şey, pardon, kafa bot var. Diğer üç parça sekiz. Bu Priest set. Warrior'un seti şu şekilde. Yukarıda gördüğünüz gibi. Drakiler var. B A S. Bunu çekilişte hediye edeceğim. Ya bunu ya da şu küpeyi. Bir tanesini. C S C Draki. B S C Draki. Şu da güzel mesela. Üstündekine nazaran. O neredeydi? Şöyle bakayım ona. Üstündekiyle anti farkı var. Depo verisi ve E P S T R bonusu düşük ama antisi on iki.
Peki en iyi hissettiysen on dokuz Krovaz kafalı Rap on bir yapar mıyız? dört buz, altı bir, bir previ, ilk beyaz Davos, basacağız. Onu yapacağız ama e, böyle bir gecede değil de tam yasakların ortasında e, şu kasanın arkasında logoslar var ya, şunları altı tane yapacağız bu hafta inşallah. Olur da o yanarsa kafamdaki sekiz huli kafalı dokuza atacağım çünkü. O yüzden yani onu heba etmek istemiyorum. Çünkü şu anki haliyle bile şu Krovaz dokuz kafalık Rabbit dokuz olan yaklaşık olarak on üç on dört bin lira ediyor. Yani tek kalemle on üç on dört bin lira silersek bizi üzer. Şunları da kapatalım. Bu bir örnekleri de biraz edemedim. Bu dokuz Krovaz geçen bastığımız botumuz. <laughs> Yani şöyle, e, Logosları toplamadan oldu, şimdi bunu denedik. Yandığını düşün. Ardına bir item atmamız lazım. Çünkü o kadar kaliteli item gördükten sonra oynuyor. Duramam yani. O yüzden onu güzel bir yayında basacağız. Geçen çekilişimizi yaptık. C, A, A Braki Pendant'ı hediye ettik. Bu seferki daha kaliteli B, A, S. Yani recovery'si beş max. Anti dokuz. Başı da fena değil. S T R bonusu, D P'si yerinde. <clears throat> Burayı Krovaz bölümü yapalım. Bunları da aşağı çekelim. İki tane sekiz göğüslüğümüz var poli. Kolluğumuz, kafamda kafalık var zaten. Burada bir setimiz. Aralıklı da buraya koyalım. Şunu da basalım ya. Şöyle gözümüz şenlensin. <laughs> Tipsiz. Aleykümselam. Hoş geldiniz beyler. Şu kasayı bir gösterelim dedim ya. Herkes merak ediyordu. Paramparçaydı. Yan kasa çarımdaydı. Dedim en azından lafta kalmasın. İcraatın hastasıyız biliyorsunuz.
Beyto hoş geldin. Kardeşim ne yapıyorsun? Hoş geldin. Beytullah kardeşim de benim realde tanıdığım ve e, kardeşim. Instagram'da P U B G ile alakalı yapmış olduğu yayınları gördüm. Twitch mi hiç. Link attım ona, dedim. Biz de yayıncı, yayıncıyız ufaktan. Kendi çapımızda. Tabii ki de takip ederim kardeşim, ne demek. Ben ve izleyicilerimiz de sana destek atar. Emin ol bu konuda. Hatta yayınları kapatırken sana ghost da atarız. Öyle öyle büyür en azından. Estağfurullah. Mücahit ne yapıyor? Müco, Müco yine neler peşinde? Şu ender olan setimizi giyelim. Bu da ayrı bir set arkadaşlar, biliyorsunuz. Artı on Extragon üç parçasıyla birlikte serverda tek olma ya da ikinci olma özelliğine sahip. Kolluk bakımından. Bonuslar yediye çıkıyor görüyorsunuz. İki parça takıldığında şöyle kolluğu taktığımızı düşünün. Şu haliyle de güzel oluyor ama beş S T R'ye düşüyor. Kolluk artı dokuz X P taktığımızda yedi S T R'ye çıkıyor bonus. Sadece kafalığı giydiğinizde iki S T R'ye düşüyor mesela. Set bonus bu server'ın. Bizim server'da yok ama Diyez'de var. beş parça satan. Bizde maksimum dört parça yapılabiliyor. Eyvallah eyvallah. Hiç başlamadım ben de P U B G'ye ya Beyto. Knight'çıyız biz. Bunu yıllar önce oynuyorduk, bırakmıştık. Sonra tekrardan başladık. Şimdi de böyle bir Nirvana'yı falan deniyoruz, zorluyoruz yani. Bayağı pahalı bir karakter. Pandemide dışarı, dışarı harcayamadığımız parayı buraya gömdük. Ekstra gömüldük yani oraya. <laughs> Aleykümselam.
Bunların hepsiyle istesek de oynayamıyoruz zaten arkadaşlar. Ama en azından ki şu an mesela yan çarda olan itemler var. on giga var mesela, bir arkadaş da oynuyor. dokuz Priest kafalık bir arkadaş da oynuyor. dokuz Lycon bir arkadaş da oynuyor. Bunlar olmadığı halde bu şekilde itemler. Gidip yeni server'da oynasın abi abi. Vallahi kardeşim yeni serverda oynayıp ne yapacağım ya? Zaten istesem de yedi yirmi dört oynayamıyorum ben. Online olması en fazla. İş yerindeyken de rahat da oynayabiliyorum da. Bu bir süreç. Pandemiden sonra işimiz güzel. Turizm işindeyiz. Havuz başında oturup deep house çalarken keyif yapmak yerine tabii ki de oyunda vakit öldürmem. Eyvallah. Kanka sana bir on shell kapalık yapacağız ya. Geçen gün Holy yansaydı Red sekize kapalık do- dokuzdan on olacaktı inşallah. Ya ama ilerleyen zamanlarda. Eyvallah. Arkadaşlar Allah daha iyilerini size nasip etsin. Bu benim çocukluk hayalim. Yani bu oyun benim çocukluk aşkım. Yani çok yaralar verse de bize yıllar sonra tekrardan başladık döndük. Çok şey kaybederken birçok şey de kazandık bu oyundan. Gerek dostluk, gerek arkadaşlık, gerek kahpelik, gerek e, ihanet. Bize birçok tecrübe kattı bu oyun. O yüzden tabii göstereyim arkadaşlar yeni gelenler için. Ben Gordion server'ın elit pazarcısıyım arkadaşlar. Amaç burada tüm hayalleri yaşayıp, tüm hevesleri yaşayıp aynı zamanda e, bizim farmımız da ticaret, öyle söyleyeyim. Yani burası Iron Neck diyarı olsun. Artı üç Iron Neck var elimde, üç tane.
Bir tanesi de arkadaştı şu an. Hatta bu arada dışarıda unuttuğumuz itemlerden aklıma geldi şimdi. sekiz oli parçalarımız var asas. yedi D K C var. Iron, Iron set var. üç dışarıda. Wolf var. üç dual. Bunlar akaraslar. Hatta şunları da birleştirip bir artı üç yapayım hemen seriden. Hem şu üstümüz boşalsın. İyi aklıma geldi görünce. D K S nerede? D K S'ye takayım, o daha tatlı duruyor. Dediğim gibi yani server'ın elit pazarcısı olduğum için beş tane altı tane silah var ama bir tanesini takabiliyoruz. Tak çıkar oynuyoruz. Adamantımız Rabbit on. Bunun on bir hevesi var içinde. Şu Rap dokuz kafalığın Rabbit on bir hevesi var. Şu balın Rabbit on altı, Rabbit on yedi hevesi var. Kaptırdığımız en azından artı on kaos bal parasını amorti ederiz. Tabii her şeyden önce Vironom'un on dört on beş olma hevesi var. Yani olsun, bu hevesler bizi ayakta tutuyor. Bu hevesler bizi serverda tutuyor. Kaçırdığımız şeyleri okuyalım chat. Bizim hayallerimiz vardı ama bu dönemde olmaz. Evet, inşallah gerçek olur arkadaşlar. İsteyin yeter ki. Benimki hayaldi, gerçek oldu. Allah inşallah sizlere de daha iyisini nasip eder. Yok yok. Ee, ben aynı zamanda user'ım, yani oynuyorum. Ama alsat işleri de yapıyoruz. Yani server'ın en elit pazarcısıyım. Öyle söyleyebilirim size. Belki bir iki tane daha dengemiz vardır. Ya belki bir ikinci yok gibi bir şey. Aktif olarak oynuyoruz zaten.
Chat'i neden kapattım? E çok fazla pazar flood'u dönüyor. E kimsenin reklamını yapmaya gerek yok burada yayında. Yok. Tamamen bu işle uğraşmıyorum. Ünlem meslek yazarsanız, hatta ben şöyle yazayım. Özel bir sektörde yönetici olarak çalışıyorum. Faaliyeti turizm olan bir firmada. Yani işimiz müsait olduğu için şu an pandemiden ötürü oyuna biraz daha fazla yöneldik. Ama yaklaşık olarak üç yıldır düzenli olarak e, elit item alım satım işlemleri yapıyorum. Makara Silon'dakimiz de artı bir olsun. Böyle.